Mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız. I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet. Yani mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız. I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet. Yani mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız. I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet. Yani mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız. I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet. Yani mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız. I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet. Yani